Merhaba arkadaşlar, bugün bu oyunu oynuyoruz. Adı neyse artık bilmiyorum. Hadi başlayalım. Bu arada ekstra oynayacağız, ben size söyleyeyim. Şimdi nerede olduğunu bulmaya çalışıyorum. Yoksa öleceğim. Tamam, buldum. Bu dönüyor. Tamam, bu da dönüyor. Yes. Hayır hayır. Yes. Ha, orada bir tane kaldı ha. Ben... Dur, oraya gidemem ki. En baştan yapmak zorundayım. Arkadaşlar az önce bir kısaltma yaptım. Reklam çıkmıştı. Hatta görmüşsünüzdür reklam çıktığını görmüşsünüzdür. Ne? Arkadaşlar durun bir saniye. Anneannem sesleniyor bana. Arkadaşlar devam ediyoruz. Buraya geldim. Bitti mi? Evet, bitti. Şimdi ikinci turu oynayacağız. Ya. Reklamlar nedir Allah'ınızı seviyorsam reklamlar ne istiyorsunuz bizden? Hep çıkıyorlar ya. Ya yine çıktı. Neredeydi o oyun ya? Burada. Neredeydi? Nerede doğuyoruz? Tamam. Hayır. Ya bu çok uzun sürüyor ya. Arkadaşlar az önce reklamı kısaltmak için bir doldurdum videoyu. Ya yine mi? Reklam çıkarsa kısaltın. Tam çıkmadı. Ya nasıl oldu ya? Şimdi ben... Ana ses beğendim. Oh, rahatladım.
Aa, bitti. Arkadaşlar yorumlarımı yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Diğer videomda arkadaşımla video çekeceğim. Evet, arkadaşıma söyleyeceğim. Videoda söyleyeceğim hatta. Yok, videoda söylemeyeceğim ya. Arkadaşıma söyleyeceğim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bir saat sonra o video yapacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bir de arkadaşım yemek yiyor şu anda. Belki şu anda bitmiştir yemeği. Bilmem. Hadi görüşürüz. Bay bay.